Bunun K'si beyaz. Aklına şansın şesi.
Ne olmuş ya? Allah Allah. Hadi kızım kalk. Kalk kızım. Kalk. Heh. Hadi aferin. Yavaş. Korkma kızım. İyi misin? İyi misin? Ne oldu sana?
Bir şey mi oldu kızım? Biri bir şey mi yaptı sana? Aman Allah'ım! Bu ne ya? Ah! Burada bir ceset var. Alo? Polis! Kızı bulduğumda öylece yerde yatıyordu. Kendine geldiğinde dili tutulmuştu, konuşmuyordu.
Muzaffer Karasu, 54 yaşında, ihbarı yapan adam.
Gözleri ağaçların oraya kilitlendi. Gittim baktım, valizi gördüm. Açtım.
Valize dokundun yani.
Evet. İçindekileri görünce hemen polisi aradım.
Tamam. Çocuklar beyefendinin yazılı ifadesini alın.
Tabii komiserim. Buyurun.
Ayrı ayrı poşetlere konmuş tam 11 parça var.
Tek bir kurbana mı ait?
Öyle tahmin ediyorum. Yalnız tanınmasın diye kurbanın yüzünü yapmışlar.
Etrafı taradınız mı?
Arkadaşlar çalışıyor. Valizin etrafında ayakkabı izi bulduk. Onu takip ediyorlar.
Seda Doğan, 29 yaşında, görgü tanığı.
Bir anda ses duydum. Dönüp arkama baktığımda bir karartı gördüm.
Kim olduğunu görebildiniz mi?
Hayır, çok karanlıktı. Korkudan ölmek üzereydim.
Hiç mi bir şey hatırlamıyorsunuz?
Elinde büyük bir şey vardı.
Nasıl bir şey?
Sanırım sopaydı. Saldıracak diye çok korktum.
Bedenden kol, bacak ve başın ayrılmasının pek çok nedeni bulunur. Bunlardan biri taşımayı kolaylaştırmaktır. Çünkü ölü sertliği genellikle ölümden 2 ila 4 saat sonra başlar, 6 ila 12 saatte tamamlanır. Bir diğeri kimliği gizlemektir ama pek işe yaramaz. Çünkü Panam Havayolu hostesi olan güzel karısını tavla zarı büyüklüğünde sayısız parçaya ayırmış ve nehir yatağına serpmiş pilot Richard Kraft bile yakalanmıştır.
Belli ki valizi gömmeyi planlıyormuş.
Kadını birden karşısında görünce panik olup tavanları yağlamış olmalı.
Küreği de buraya atmış.
Öyle görünüyor.
Küreğin üzerinde kan izi bulduk.
Katile ait olabilir.
Tabii kurbana da. Ya ayak izleri?
Ormanın bu tarafındaki yolun kenarında bitiyor.
Arabasını da oraya park etti herhalde.
Mobese yok tabii.
En yakın mobese ormanlık yolun girişinde 3 kilometre falan ötede başkomiserim.
Yine de bakmak lazım. Gecenin o saatinde bu yola çok fazla araç girmiş olamaz.
Tamam, ben hallederim.
Kurbanın kimliğini bulmamız bayağı güç olacak.